Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Sezon, Galatasaray'ın şampiyonluk unvanını kutlamasıyla sona erdi ve şimdi Nicolo, Aston Villa ile kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından takıma geri döndü. İtalyan basınında dikkatler Zaniolo'ya çevrildi. Yeni teknik direktörleri olarak Thiago Motta'yı atamaya hazırlanan Juventus, yetenekli oyuncunun transferini sağlamak için çalışıyor. Söylentiler, Zaniolo'nun İtalya'ya geri dönmek istediğini gösteriyor ve Juventus bu olasılığı ciddi şekilde değerlendiriyor, bu da Galatasaray'a yirmi milyon avroluk bir teklif içerebilir. Galatasaray, Türk futbol sahnesinde büyük bir heyecan yaratmaya hazırlanıyor. Arjantinli futbolcu Ngel Fabien Di Maria Hendez'in transfer söylentileriyle kulübün gündemi hareketleniyor. Rosario doğumlu olan ve orta saha ile sağ kanat pozisyonlarında oynayan Di Maria, şu anda Benfica forması giyiyor. Finallerde gol atan dört oyuncudan biri olan Di Maria, Messi ile birlikte Copa America, Copa Libertadores ve La Liga şampiyonlukları yaşamış, Arjantin milli takımının önemli bir parçasıdır. Galatasaray taraftarları ve yönetimi, Di Maria'nın yetenekleri ve uluslararası deneyimiyle takıma katacağı değeri heyecanla bekliyor. Bu transferin gerçekleşmesiyle birlikte Sarı Kırmızılılar, önemli bir güç kazanarak Süper Lig ve Avrupa sahnesinde iddialı bir şekilde yer almayı hedefliyor. Di Maria'nın potansiyel transferi, taraftarların ve futbol severlerin büyük bir merak ve heyecanla takip ettiği bir gelişme olarak ön plana çıkıyor. Ngel Di Maria, hızı, çevikliği ve top hakimiyetiyle tanınan bir oyuncudur. Orta alanda yaratıcı bir rol üstlenirken, aynı zamanda hücum hattında da etkili olabilir. Teknik yetenekleri ve oyun görüşüyle takımın hücum organizasyonuna katkı sağlayabilir. Ayrıca saha içindeki liderlik vasıflarıyla takım arkadaşlarını motive edebilir ve önemli anlarda skor üretme becerisiyle Galatasaray'ın başarısına katkıda bulunabilir. Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray'da, Di Maria'nın deneyimli ve başarılı kariyeriyle takımın dinamiklerine yeni bir soluk getirmesi bekleniyor. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Ngel Di Maria, futbol kariyerinde gösterdiği olağanüstü performanslarla adından söz ettirmeye devam ediyor. iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarında Benfica ve Juventus formalarıyla sahada parlayan Arjantinli yıldız, hızıyla, top hakimiyetiyle ve yaratıcılığıyla dikkat çekti. Özellikle hücum organizasyonunda etkili olan Di Maria, skor üretme becerisi ve asistleriyle takıma büyük katkı sağladı. Galatasaray için Ngel Di Maria'nın transferi, kulübün hücum gücünü önemli ölçüde artırabilir. Okan Buruk'un yönetimindeki Sarı Kırmızılılar, Arjantinli oyuncunun deneyimi ve yetenekleriyle şampiyonluk yarışında daha iddialı bir konuma gelebilir.
Di Maria'nın liderlik vasıfları ve saha içindeki etkisi, genç oyunculara da ilham verebilir ve takımın oyun disiplinini güçlendirebilir. Angel Di Maria'nın Galatasaray'a transferi aynı zamanda taraftarları da heyecanlandırabilir. Uluslararası arenada büyük başarılar elde etmiş olan Arjantinli yıldız, Türk futbolseverlere unutulmaz anlar ve büyük zaferler vaat ediyor. Bu transferin gerçekleşmesiyle birlikte Galatasaray'ın sahada daha dinamik, etkili ve başarılı bir takım haline gelmesi bekleniyor. Galatasaray taraftarları, Angel Di Maria'nın transferi konusunda büyük bir heyecan içinde. Sosyal medyada ve stadyumlarda dile getirilen görüşler, Arjantinli yıldızın takıma katacağı değeri vurguluyor. Taraftarlar, Di Maria'nın hücumdaki etkinliği, liderlik vasıfları ve uluslararası deneyimiyle Galatasaray'ı daha güçlü bir konuma taşıyabileceğine inanıyor. Diğer yandan, bazı taraftarlar ise transfer konusunda daha temkinli yaklaşıyor. Performans beklentilerinin yüksek olduğu Galatasaray gibi büyük bir kulüpte oynamanın baskısını taşıyabilecek mi sorusu, bazı taraftarların aklındaki önemli bir soru işareti olarak öne çıkıyor. Ancak genel olarak, Galatasaray taraftarları, Di Maria'nın yeteneklerine ve kariyerine güveniyor ve gelecekteki performansından büyük umutlar besliyor. Sonuç olarak, Galatasaray taraftarları ve futbolseverler arasında Di Maria'nın transferi konusunda büyük bir beklenti ve heyecan var. Arjantinli oyuncunun, takımın hücum gücüne ve uluslararası arenadaki deneyimine katkısıyla Sarı Kırmızılıların başarılı bir sezon geçirmesi bekleniyor. Bu transfer, Türk futbolunun ve Galatasaray'ın geleceği açısından büyük bir adım olabilir. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.